İn aşağı Anisa. Yavaş yavaş. Sen de in aşağı ama düşersin öyle. Heh. Nasıl inebileceksen öyle in. Hadi in bakayım. İn bakalım. Hadi Yiğit Ozan.
Baba geldi.
Yani çok geldi.
Baba.
Tamam, burası açık alan zaten, yap, yaptırırım. Hmm.
Baba.
Tamam, gel sen de in.
Baba geldi.
Yavaş.
Baba geldi.
Tamam, acele etme, dur. Tutma. Hadi. Devam edin. Yürüyün bakalım.
Baba geldi.
Yürüyün. Tamam, acele etme, tamam. Hadi Anisa. Yürüyün bakalım. Devam et. Devam et. Çık istersen buradan. Çık. Çık bakalım. Çık bakalım. Taşlıktan çıkın bakayım. Sen de çık. Çık. Güçlen. Ayaklarını güçlensin hadi. Hadi çık bakayım. Bak benim gibi çık. Hadi gel. Benim gibi çıkın hadi. Bak ben çıktım. Taş atma. Gel. Gel bakalım. Aferin. Aferin Anisa sen de. Aferin Anisa. Aferin. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kapat.